Tekirdağspor deplasmanda Bahçelievlerspor'u 3-1 mağlup etti.
Kalecilerden onayı aldı ve maçın orta hakemi işaretini verdi. Aykut Çakay'ın vuruşuyla maç başladı. İyi seyirler sevgili Trakya Türk izleyicileri.
Maçın 9. dakikasında Birol Öztürk'ün attığı golle Tekirdağspor 1-0 öne geçti.
Sinan'a. Berkay Cengiz, Saruhan kendini gösterdi. Araya seken top Semih'ten Fatih'te kaldı. Fatih derinlemesine bir top. Birol Öztürk kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol. Kral Birol Öztürk. Dakika 9. Dakika 9. Birol Öztürk'ün ayağından bulduğu golle deplasmanda 1-0 önde Tekirdağspor. Güzel paslaşmalar orada. Semih'in hatasını iyi değerlendirdi Fatih Saruhan. Saruhan derinlemesine bir top. Birol Öztürk ve kaleci karşı karşıya kalan Birol Öztürk. Kalecinin sağından topu filelerle buluşturduğu Meşin yuvarlağı.
Maçın 29. dakikasında Bahçelievlerspor Aykut Çakay'ın golüyle 1-1 eşitliği sağladı. İlk yarı bu sonuçla 1-1 sona erdi.
Samet Küpeli geriye çıkardı Ömercan. Sol kanatta Fatih Hüseyin kendini gösterdi. Ceza sahasında Fatih Hüseyin geriye çıkardı. Hüseyin Yemiş yerden vuruş. Arka direkte Aykut Çakay'ın vuruşu. Arka direkte bomboş kaldı. Hüseyin Yemiş'in yerden vuruşunda Aykut Çakay boş kaleye topu yuvarladı. 1-1 eşitliği sağlıyor. Dakika 30. Eren Şimşek. Saruhan tek pas Erdem. Saruhan. Fatih Şahin Müjde kendini gösterdi. Defanslar arkasına saktı. Kaleciyle karşı karşıya. Fatih Şahin Müjde asistme vuruş. Out'a çıkıyor.
Maçın 55. ve 79. dakikasında da Fatih Şahin Müjde'nin attığı 2 golle Tekirdağspor maçı 3-1 kazandı.
Alper karşısında ceza sahasında Mahmut rakibinden sıyrıldı. Geriye çıkardı. Fatih Şahin Müjde vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Dakika 55. Fatih Şahin Müjde. Berkay Cengiz Ensar'ın uzun topuna yetişti. Ceza sahasında Mahmut'la buluşturdu. Mahmut geriye çıkardı. Fatih Şahin Müjde'den düzgün bu vuruş uzak köşeye doğru. Ve deplasmanda Tekirdağspor 2-1 öne geçiriyor. Dakika 55. Fatih Şahin Müjde. Hüseyin Akça orada topu uzaklaştırdı. İleri Birol Öztürk'e. Birol tek top kafayla Fatih Şahin Müjde. Fatih Şahin Müjde ceza sahasına girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Güzel bir vuruş ve 3-1. İşte 3-1 üstünlüğü sağlıyor Bahçelievler'de. Fatih Şahin Müjde Birol Öztürk kafayla önüne bıraktı. Kaleciyle karşı karşıya kalan sağ çaprazdan ceza sahasına girdi. Kaleciyle karşı karşıya kalan Fatih Şahin Müjde sert ve düzgün bir vuruşla uzak köşeyi gördü ve Tekirdağspor 3-1 öne geçiriyor. Dakika 80.
2 gol ve 1 asistle Fatih Şahin Müjde maçın adamı oldu.
Ayberk karşısında Emrullah. Emrullah Ayberk mücadelesi geriye döndü. Ömercan. Eren de baskıya geldi. Ömercan ceza sahasının orta arka direkte. Orada bomboş pozisyonda Mustafa Şeker topu out'a yolluyor. Arka direkte bomboş kalmıştı Mustafa Şeker.
Orada Emrullah ve maçın orta hakemi maçın bittiğini işaret eden düdüğü çalıyor. Tekirdağspor Bahçelievler deplasmanında Birol Öztürk ve Fatih Şahin Müjde'nin ayağından bulduğu iki golle 3-1'lik üstünlükle ayrılıyor.